Şimdi şöyle Tchibo'ya gelmişken yeni gelen şöyle ürünlere bakın. Geçen Instagram'da birinde şu ürünü görmüştüm ama farklı bir markanın da. Aslında çok pratik olabilir ama iyi midir kötü müdür bilmiyorum. Şimdi cilt olduğu için. Şöyle bir e, seri gelmiş. Daha önce de gelmiş olabilir. Belki ben geç kalmışımdır. <laughs> Ama şunda çok güzel tatlı sunumları olur diye düşünüyorum. Bu da, bu da. Şunu da şöyle güzel bir magnolia düşündüm mesela. Ben böyle bardakların büyük olanlarını tatlı için kullanıyorum. Daha hoş duruyor. Çünkü bayağı bir uzun. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama. Şurada tam böyle Paşabahçe sürahisi gibi. Bayağı da ağır. A V M'den çıktım. Bugün ofiste işim de yok. Ofise uğramayacağım. O yüzden direkt eve geçerim. Evde gelen kargolar vardı. Bir onlara bakarız birlikte. Bugün çok fazla işim yok. Tabii işim yok diyorum da benim işim hiç belli olmuyor. Yani beş dakika sonra belki tekrar işim çıkabilir, bir yere gidebilirim. O yüzden her an çalışıyorum. <laughs> yedi yirmi dört çalışıyorum diyebilirim. Ne işle meşgulsün, ne iş yapıyorum? Instagram'dan beni tanıyanlar zaten biliyordur. Yaklaşık bir yedi aydır emlak sektöründeyim. Gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Nasıl bu sektöre girdim? Ben on senedir İstanbul'da yaşıyordum. Yani şöyle söyleyeyim. Doğma büyüme Ankaralıyım. on sekiz yaşımda üniversite için İstanbul'a gittim. Daha sonra da orada çalışma hayatım vesaire sürünce dönmedim. on sene boyunca İstanbul'daydım. Daha sonra işte geçen sene Ocak, Şubat'tı yanlış hatırlamıyorsam. O aylarda Ankara'ya tekrar dönüş yaptım. Ankara'ya döndükten sonra bir süre neler yapabilirim, ne yapabilirim diye düşündüm. Daha sonra bir anda böyle bir fikir çıktı. Dedim yani emlak işi neden yapamayayım? Hemen şurada radar var. Kapatıp tekrar açıyorum. <laughs> Emlak danışmanlığına nasıl girdim, e, neler yapıyorum, nasıl çalışıyorum, bunlarla ilgili ileride zaten paylaşımlar yaparken e, hep birlikte görürüz. O zaman sizinle her şeyi paylaşırım. Paylaşmak da istiyorum zaten. Ama bu işe nasıl girdim, neden bu sektörü seçtim? Ya biraz e, masa başı iş yapabilecek biri değilim.
Daha çok böyle dışarıda aktif olabileceğim. Yani bu işleri daha çok seviyordum. Zaten daha önce de e, üniversitede ilk e, çalışma hayatıma başladım. Orada da yine bir idari personeldim bir üniversitede. Orada da yine aktif olarak organizasyonlar yapıyordum. Yani yine e, bir masa başı işim yoktu. Daha sonra zaten e-ticarete girdim. Yani internet üzerinden satışlar yaptım derken yani benim işim hep dışarıda oldu ve bu işi e, daha çok sevdim. O yüzden böyle mesaisi olmayan, bugün çalışmak istemiyorsam çalışmadığım, hani öyle bir iş istiyordum. Yani bu işte gayrimenkul danışmanlığı dedim ki tam benim işimmiş. Yani bir yedi, yedi ay oldu diye düşünüyorum başlayalı. Şu an gayet memnunum. Hatta ileride de bu işe devam ederim. Yani bu işi bırakmam. Öyle düşünüyorum. Tabii ileride şartlar ne olur bilmiyorum. Daha sonra zaten birlikte portföyler gezerken neler yapıyoruz, bununla ilgili her şeyi paylaşacağım. Sizinle böyle sohbet ederken bir yandan da zaten geldim. Çok az kaldı. Zaten Ankara'yı bilenler böyle çok fazla e, trafik olmadığı için o kadar rahatım ki. Yani İstanbul'da böyle bir imkanım yoktu. En yakın yere, aynı semt içerisinde bir yere gitmek bile İstanbul'da yarım saati alıyordu. Ve de böyle başım ağrıyordu, hani içim daralıyordu İstanbul'da bir yerden bir yere giderken. Ama burada fazlasıyla rahatım. Zaten sizinle konuşurken çok uzaktan geldiğim halde evime ulaştım. İki dakika içinde evimde olacağım. Tekrar evde görüşürüz. Eve geldim, şöyle camları biraz açtım. Bugün hava o kadar sıcak ki dışarıda bile gözüm güneşten ağrıdı, yandı. Ocağın ortasında böyle bir sıcak artık garip. Normalde Aralık'ta falan Ankara'ya kar yağardı. Ben İstanbul'dayken derdim keşke Ankara'da olsam diye. Şimdi buraya kar yağmıyor. Burada şöyle bir kar görüntüsünü görmek istiyorum artık. Biz buraya yeni taşındık. Şimdi ekranın hemen şu sol tarafını gösteremiyorum. Çünkü hala orada bazı koliler mevcut. Birkaç dolap daha gelecek. Onlar da yapılınca orada tamamen hazır olur. Ben de artık rahat rahat çekerim kameraya. Şimdi şöyle, hatta koliler de şuradan gözüküyor. Şuraya gelen kargoları e, topladım. Bir birlikte onlara bakalım. Kargolara bakmaya başlayalım. Şöyle Pelin ayakkabılarından topuklu bir çizme aldım. Tabii ben bunu denedim. Ee, bir yetmiş sekiz boyum olduğu için çok fazla topuklu botlar tercih etmiyorum. Çok uzun oluyorum. O yüzden bu gayet ideal. dört beş santim. Bir de sivri burun. Denedim. Bayağı rahat bir çizmeydi. O yüzden size de öneririm bunu. Ben Pelin ayakkabılarından yıllardır ayakkabı alırım. Çok da severim.
Şöyle e, anneme bir sprey mop aldım. Daha önce hiç mop kullanmamıştı. Ben de eski hani evimde sürekli mop kullanıyordum ve aşırı pratik bir şey. O yüzden bir tane de denemesi için anneme aldım. Şimdi şu bezleri göstereceğim. Beni Instagram'dan takip eden varsa bunu ne kadar <laughs> sevdiğimi biliyorlardır. Çünkü ben bütün temizliğimi bu bezle yapıyorum. Ee, anneme de şimdi aldım bunu denesin diye. Çünkü camları falan temizlediğimizde böyle leke kalıyor, sinir oluyordum. Şimdi artık öyle bir derdimiz olmaz ve de bu bezler rahatlıkla bir sene falan gider. Buna deterjan hiç değdirmiyorsunuz. Sadece suyla temizliyorsunuz. Sonra makineye atıp temizliyordum ben sürekli. Şimdi şöyle, ben fanatik bir Galatasaraylıyım. Geçen Fenerbahçe derbisinden sonra şöyle bir tişört beğenmiştim. O gün bir indirim vardı Trendyol'da. G S Store mağazasında. Şöyle bir tane taytlarla giymelik uzun bir tişört aldım. Yanından şöyle büzgülü. Yanında böyle hediye paketi de veriyorlar. Bir hediye falan verecek olursanız çok güzel bir hediye bence bir Galatasaraylı için. L C Waikiki'den biraz önce mağazadan bu kokuları aldım. Ben kokularını çok seviyorum. Ee, daha önce de yıllardır ben L C Waikiki'nin kokularını kullandım. Aslında zencefilli tarçının böyle bir koku vardı ama onu bulamadım. O o kadar güzel ki bulursanız mutlaka onu bir deneyin derim. Tester olarak vardı ama kutusu bitmişti. O yüzden alamadım. Bu da yeni çıkmış. Bunu da bir deneyeceğim. Birazdan birkaç tanesini açıp tuvaletlere bunları yerleştireceğim. Şöyle bir mango alışverişim vardı. Şimdi hemen paketi açıp onu da gösteriyorum.
Şöyle bir etek aldım. Aynısından bir tane de Sima'ya aldım. Bunun ceketi bende vardı. İndirimde de eteğini de görünce uzun bir zaman stokta da yoktu. Stoğa girince hemen aldım. Hemen bunu bir deneyeceğim. Şöyle çok güzel bir rengi var. Bir de o kadar sıcak tutuyor ki bunun ceketi. Eteği nasıldır bakayım. Deneyeceğim. Aldıklarımın hepsini gösterdim sanırım. Böyle geldikçe vlogların arasına kısa kısa e, gelen kargoları da açarız. Tabii severseniz daha sonra böyle hepsini toplayıp da gösterebilirim. Bakalım ileride gidişata göre tekrar paylaşırız birlikte.
Rahat bir şeyler giydim. Bir kahve yapacağım, kahve içeceğim. Saçım çok koyu duruyor. Sanırım ışık yukarıdan vurduğu için böyle siyah gibi duruyor ama normalde böyle değil. Birkaç gün önce saçımı boyattım, böyle kestirdim, kırıklarını falan aldırdım. Şu an saçlarım böyle tertemiz geliyor bana. Ee, kırıkları çünkü uzadıkça şu kısımlar inceliyor. Böyle tok durmasını daha çok seviyorum saçın. Bir de kaşlarımı da yaptırdım. Ee, bir dört beş gün oldu. Tabii o koyu rengi aslında aktı. Şu an tam istediğim tonda. Bakalım. Zaten e, soran olursa ben bunu cevaplarım da. Çünkü iki üç yıl önce de yine aynı kişiye yaptırmıştım. Çok çok memnun olduğum bir yer. O yüzden kesinlikle de önerebileceğim e, bir kişi.
Böyle. Şimdi ben gideyim bu biraz önce gösterdiğim kargoları falan yerleştireyim. Kahvemi içeyim. Daha sonra görüşürüz. Herkese merhaba. Şimdi saat on civarı. Çankaya Tapu'dayız. Ankara'da olan emlakçılar burayı çok iyi bilir. Şimdi içeride bir e, sürecimiz var. Bütün evrakları alındı. Sıra bekleniyor.
Herkese günaydın. Bugün gün erken başladım. Şimdi bir A V M'ye uğrayacağım. Birkaç değişimim var. Onları yaptıktan sonra bugün nerelerde ne yapacağım onu göstereceğim. Şimdi A V M'den çıktım. Peyami Hoca'nın yanına gideceğim. Ee, Ankara'ya geldiğimden beri botoks işlemimi Peyami Hoca'ya yaptırıyorum. Onun yeri de hemen burada. O yüzden geçmem çok uzun sürmeyecek. Hemen gidelim, orada görüşelim. Şimdi bir hemen iki dakika yolum var. Benim şöyle göstereyim. Bugün kahküllerime sprey sıktım. <laughs> Zar zor zaten böyle bu şekli veriyorum artık. Bayağı bir süredir kahkül kullandığım için artık şekil almıyor bence. Çünkü direkt ikiye ayrılıyor. Böyle o yüzden ben de sprey falan sıkıyorum fönlediğim zaman. Botoksum da hani e, yaptıralı bir altı yedi ay oldu diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Peyami Hoca'ya geldim. E, Peyami Hoca da benim bu ikinci botoks işlemim olacak. Daha önce bir işlem daha yaptırmıştım. E, üzerinden bir altı ay geçti. Şimdi e, işlem öncesinde böyle bir hasta bilgilendirme formu doldurduk. E, şimdi bunları teslim edeceğim. Bir fotoğraf çekildikten sonra botoks işlemine geçeceğim. Şimdi hemen bir işlem öncesinde bir fotoğraf alınacak. Şimdi oturdum. Hocayı bekliyorum. Bugün kaşlarımda hiç boya yok. Yaptırdığım işlemden sonraki hali. Bayağı beğendim kaşlarımı. Şimdi botoksta da çok fazla kaşımın kalkmasını istemeyeceğim. Yine bu hani doğal görüntüde kalsın istiyorum. Hani biraz zaten etkisi oluyor, hafif kaldırıyor botoks ama.
Daha bekleyin. Ondan sonra yapılabilir. Çok yani şu an şekli falan çok güzel duruyor bunlar.
Hı hı. Akşamları bayağı inmiş oluyor.
Evet, sabah daha iyi oluyor.
Şimdi işlemim bitti, çıktım. Şöyle alnımda gördüğünüz gibi minik minik böyle sinek ısırığı gibi. Tabii yapılırken böyle hafif sızlıyor ama hani bu acıyı unuttuğunuz için <laughs> tekrar altı ay sonra yine aynı şeyi yaptırıyorsunuz. Şimdi ee, bir ofis bakmaya gideceğim. Tabii kalkülüm şekil alırsa.
Ondan sonra da eve geçeceğim. Bugün e, yapmamam gereken, hatta on beş gün dikkat edilmesi gereken kurallar var. Şimdi uzmanlık alanım olan Çukurambar bin yetmiş bir Usta Plaza'ya geldim. Burası üç bloktan oluşmakta. A, B ve C blok. C blok konut için, e, konut yerleşimine uygun. A ve B blok ofis olarak kullanılmakta. Şimdi e, bir müşterim için tekrar bir ofis bakacağım. Mevcutta şu an iki tane kiralık ofisim var. Kiralık ofislerim de şu an yapım aşamasında. İçleri tadilatta, teslim edildi mi, ne durumda ona bakmaya geldim.
Benzin paranı veriyor mu bari?
Tabii ki. Siz karar verirseniz.
Şu an beni göremiyorsunuz çünkü hava çok karanlık. Sabah yedi şu an. Bir işim için Konya'ya gidip geleceğim. Yolda görüşürüz.
Sen nerede ne baktın?
He, ben ne bileyim öyle diyorsun.
Şimdi Konya'ya geldim. Hemen bir saat işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Ondan sonra etli ekmek yemeye gideceğim. Şimdi birkaç yer araştırdım burada. Ee, kuzenim de burada üniversite okumuştu. Ona da sordum. Burada dedim etli ekmek nerede yenir? Şimdi öğrendim, bir bakacağım. Ondan sonra e, etli ekmek yerken görüşürüz. İşimi erken bitirebilirsem yakınımda olduğum yerde şu an Kelebekler Vadisi diye bir yer var. Yani bir, e, bir senedir falan reklamlarını görüyordum ben İstanbul'dayken de. İnşallah bir oraya da uğramak isterim.
Attım ya şu sıcağı, şu üstteki al şunu.
Ablalar bana bir sürü <laughs> katmer verdi.
Yani Ankara'nın nimetlerinden ne kadar çok şey yapabilirsin.
Ankara'ya gitmez mi ki?
Hı?
Annengile yapmışlar.
Olur.
Ha?
Şimdi etli ekmeğimi yedim. Ee, yol düşen olursa kesinlikle burayı tavsiye ederim. Cemo Restoran. Ee, bayağı da lezzetliydi, çok güzeldi. Şimdi bir çayımı içeceğim. Annemlere de etli ekmek yaptırdım. Şimdi onun çıkmasını bekliyorum. Çıktıktan sonra tekrar Ankara'ya yola çıkacağım. Bir iki saatlik yolum olacak. Aslında Mevlana'ya da gelmişken uğramak istiyordum ama oraya da uğrarsam bu sefer hava karar, kararmış olacak. Akşama Ankara'da olayım istiyorum çünkü. Ee, burası bayağı güzel bir yerdi. Sevdim. Etli ekmek için kesinlikle burayı tavsiye ederim size. Tekrar yolda görüşmek üzere. Hemen ben de bir çayımı içeceğim. Ee, siparişlerim de gelince tekrar yola çıkacağım. Evdekileri de unutmuyoruz. Onlara da aldım şimdi. Dün bir iki saatlik yolculukla tekrar Ankara'ya döndüm. Ee, sizlere veda edemedim. Bu vlogumu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer vloglarda görüşmek üzere.